Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Bilal Uysal, dijitalim.com.tr sayfasının genel koordinatörüyüm. Sevgili öğrencilerim, bugün size dijitalim.com.tr'nin en hızlı bir şekilde bu tatil döneminde evlerinizde neler yapabileceğinizi, size nasıl yardımcı olabileceğini anlatmak istiyorum. Canlı yayınlar bölümünü görüyorsunuz ana sayfada. En yukarıda ilk önce tabii ki bir öğrenci üyeliği yapmış olmanız lazım. Bu üyelikten sonra, girişinden sonra bu sayfa karşınıza gelecek. Bu sayfada canlı yayınları tıkladığınız andan itibaren bizim kendi yazarlarımızın bizzat kitaplarından yapmış oldukları soru çözümleri ile Milli Eğitim Bakanlığımızın EBA üzerinden yapmış olduğu ders konularını görebileceksiniz ve dersleri tek tek hangi sınıfa hitap ettiği, hangi konuya ait olduğunu göreceksiniz ve doğrudan o konuya ilerleyerek konu anlatımlarını Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, soru çözümlerini de bizim yazarlarımızdan izleyerek ne yapabileceksiniz? Zamanınızı değerlendirebileceksiniz. Online sınavlar bölümüne geçiyorum. Online sınavlar bölümüne tıkladığınız andan itibaren şu an itibariyle 5, 6, 7 ve 8. sınıfa hitap eden 15 adet sınavı burada görüyorsunuz. Bu 15 adet sınavdan istediğinizi, size uygun olanınızı seçtiğiniz andan itibaren yeşil bir sınava gir butonu göreceksiniz. Bunu tıkladığınız andan itibaren sınava girmiş olacaksınız. Örnek veriyorum, Beyin Takımı Yayınları LGS deneme sınavı. Burada sınava gir dediğiniz anda karşınıza sorular gelecek. Bu soruların okuyarak hemen uygun olan seçeneğe tıklıyorsunuz ve ondan sonra ileri diyerek ikinci soruya geçebilirsiniz. Bu soruyu da okuyorsunuz. Sonra seçenekler içerisinden işaretliyorsunuz. İleri diyorsunuz ve ondan sonra şurada da gördüğünüz gibi işaretlediğiniz soru, şıklar görünüyor ve hangi soruda olduğunuzu da buradan takip edebiliyorsunuz. Diyelim ki şu anda biz Türkçe dersinin 20 sorusunu bitirmiş olalım. Ondan sonra İnkılap tarihine tıklıyorsunuz. İnkılap tarihinin birinci sorusunu tıkladığınız andan itibaren İnkılap tarihi aynı şekilde geliyor. Din kültürünü tıklıyorsunuz. Din kültürü sorularını cevaplandırıyorsunuz. Yabancı dili tıklıyorsunuz. Yabancı dil sorularını işaretliyorsunuz. Sonra matematik, yani bu sırayı istediğiniz gibi buradaki sıraya göre de gidebilirsiniz. Kendinize göre dersleri de seçebilirsiniz. Burada size 155 dakikalık bir süre verilecek. Buradaki soruları da işaretledikten sonra, yaptıktan sonra hepsini, diyelim ki fen bilimlerini de tıkladınız. Bunun da 19. sorusunu ve 20. sorusunu ileri diyerek ne yaptık? İşaretledik, görüyorsunuz. Ve şu anda diyelim ki bütün sınavımızı bitirdik. Bitir dedikten sonra bakın burada kırmızı butonla, özellikle kırmızı bitir butonu göreceksiniz. Bu bitir butonuna bastığınız andan itibaren sınavınız tamamlanmış olur ve sınavınız tamamlandıktan sonra size karnenizi bilgisayarımız ne yapar verir. Bakın şu anda sizin verilerinizi işledi. Sınavı başarıyla bitirdiniz. Sınav listesine dön. Tıkladığınızda Az önce sadece şuradaki gördüğünüz gibi sınava gir butonu var iken bu kez sorular, sonuçlar ve çözümler şeklinde ne yaptı? Size 3 ayrı ekran geldi. Eğer burada soruları, sonuçları görmek istiyorsunuz, hemen karşınıza sorular geldi. Şurada karne tıkladığınız sonucunuzu, karnenizi tıklıyorsunuz ve karnenizi tıkladığınız anda size bir PDF dosya olarak açıyor. Diyelim ki masa üstüne bunu açtık. Masa üstüne rapor PDF olarak diyelim ki rapor kontrol olsun. Rapor K diyeyim ben buna. Kaydet dedik. Ve bakın şuraya aşağıya da indirdi. Bunu tıkladığınız andan itibaren gördüğünüz gibi ne yaptı? Size bir ekran geldi. Burada Türkçe dersinin doğru cevapları, benim işaretlediklerim. Eğer doğruysa gördüğünüz gibi karşılıklı büyük harf, yanlış ise küçük harf şeklinde. Mesela şuradaki Türkçeler doğru çıkmış. Efendim matematik dersinden C demişim ama doğru cevabı D'ymiş. Yani doğru cevaplar küçük, büyük harfle, yanlış cevap verdiysem küçük harfle ben öğrencinin cevabı bölümünde bunları görebiliyorum. Bunu alabiliyorsunuz. Burada kaç kişi katılmış? Mesela bu sınava toplam katılımı öğrenci oranını 6140 kişi olduğunu görüyoruz. A kitapçığından ben bunu yapmışım. Şimdi buradaki sevgili arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu gördükten sonra biz siteye dön diyerek geri sayfamızdan kaldığımız yere gidiyoruz. Online sınavları tekrar tıkladığımda tabii sonuçlarımızı aldık. Cevap anahtarının çıktısını aldık veya bir kenara yanlışlarımızı not ettik. Diyelim ki sorular kısmını tıklıyorum. Bakın az önce işaretlemeli geliyordu. Şimdi işaretlemesiz şekilde sorularımız geldi. Birinci sorum mesela benim yanlış ise buradan okuyup ne yapabilirim? Doğru cevabın zaten benim çıktımda vardı. Niçin yanlış yaptığımı görebilirim. İstediğiniz soruları mesela 12. soruyu yanlış yapayım. Tıkladığınızda 12. soru karşınıza gelecektir. Evet, bu şekilde biz sizlere diyoruz ki arkadaşlar bu yaptığınız çalışmalar kesinlikle nedir? Sizlere katkı sağlayacaktır online sınavlar. Her salı ve perşembe günü yeni sınavlar ekliyoruz. Bu sınavlarımızı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Şu anda dediğim gibi 5, 6, 7 ve 8. sınıfa ait 15 tane sınavımız var. Bir diğer nokta ödevler kısmı. Ödevleri tıkladığımız andan itibaren eğer öğretmenimizle birbirimizi tanımladıysak, yani öğretmenimiz bir sınıf açmış, beni de sınıfına eklemiş veya bana kodunu göndermiş, ben öğretmen ekle diyerek kodunu eklemişsem, öğretmenim bir günde istediği kadar, yani sonsuz bir şekilde bana ödev gönderebilir.
Her branşın öğretmeni ayrı ayrı sınıf açabilir, beni o sınıfa ekleyebilir. Her öğretmen ayrı ayrı ödev gönderdiğinde ben burada ne yapıyorum? Ödevleri görebiliyorum ve sınava gir diyerek onu yapıyorum. Mesela burada sonuçlarınızı görmek için tıklayınız demiş. Örneğin bu daha önceden yapılmış bir sınav olduğu için gördüğünüz gibi tamamen hızlı kontrol amaçlı yapıldığından soruları görüyorsunuz. 20 soruluk bir ödev gönderilmiş ve bunları işaretlemişiz ve böyle bir sonuç almışız. Sevgili öğrenciler, buradaki ödevler kısmını tekrar ediyorum. Öğretmen ile öğrenci arasında kontağı sağlayan, öğretmenin bizim soru havuzumuzdan yapmış olduğu denemeleri öğrencilere gönderdiği takdirde öğrencilerin evden çözebilecekleri, aynı online sınavda olduğu gibi çözebilecekleri 20'şer soruluk ödevlerden oluşmaktadır. Bir diğeri ise konu anlatımları kısmıdır. Konu anlatımları kısmını tıkladığınızda 5. sınıftan 8. sınıfa kadar gördüğünüz gibi tüm derslere ait konu anlatımları vardır. Örneğin burada 8. sınıfı görüyoruz. 6 tane dersin konu anlatımı var. Fen bilimlerine tıkladığım zaman ilk önce üniteler karşıma geliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Diyelim ki en son işlediğiniz madde ve endüstri olsun. Tıkladım. Hemen yan tarafa konulu alt konuları geldi. Burada da örnek veriyorum. Diyelim ki basit makineler konusu işlenmiş olsun. Makaraları izleyelim. Makaralarda konu anlatımını izle dediğimiz andan itibaren bize öğretmenlerimizin konu anlatımları karşımıza ne yapmaktadır? Gelmektedir. Ve bu şekilde bir yıl boyunca sene başından sene sonuna kadar tüm konuları konu anlatımı bölümünden sevgili öğrencilerimiz ne yapabilir? İzleyebilir. Sevgili öğrenciler, bir diğer konumuz ise özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Bu sayfa bu hizmetleri tamamen ücretsiz bir şekilde vermektedir. Tamamen İşler Yayın Grubu'nun sosyal bir destek projesi olup bu sosyal destek projesi kapsamında öğrencilerimize hizmet etmeyi amaçlamaktadır ve bunun için hiçbir ücret almamaktadır. Aşağıya doğru indiğiniz zaman sınıflarınızı seçtiğinizde örnek veriyorum yayınlarımız demiş. Burada diyelim ki fen bilimlerini aldık. Tümünü getir dediğimizde bizim 8. sınıflara ait ne kadar kitap varsa bu kitapları ne yapabilir öğrenciler? Buradan şu örnek kısmına basarak inceleyebilirler. Üzerine tıklayarak bunların video çözümlerine de ulaşabilirler. Bu kitapların hepsini İşler Yayın kitap evlerinden alabileceğiniz gibi kitapiste.com'dan da ne yapabilirsiniz? Bunları sipariş verebilir ve evinize gelmesini sağlayabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler geçirmenizi diliyorum. İyi günler, hoşça kalın.